Onun mavi deniz gözleri parlıyor hep ufuklardan. Anıt gibi durur sözleri, çıkmıyor hiç akıllardan. Taşırım bu gururu bugüne doğduğum andan.
Bizlere güvenmeniz, bizlerin yetişmemize önem vermenizdir.
Çünkü her çocuk gibi benim adım da 23 Nisan. Atamın yolunda yılmadan, yürürüm durmadan, geriye bakmadan. Çağlayıp coşarım sel gibi, akarım çünkü ben 23 Nisan. Egemen bir milletin parlayan yıldızıyım ben. Kahraman bu meclisin en güzel müjdesiyim ben.
Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır.
Kahraman bu meclisin en güzel müjdesiyim ben. Yaşamdır benim adım, ışıltıdır gözlerde ben 23 Nisan.
Ben Kocaali Belediye Başkanı Cemre Şeyma Akkuş. Belediye Başkanlığı'nın temelinde hizmet vardır.
Umuttur benim adım, çiçek gibi açarım ben 23 Nisan.
Belediye olarak çocukların güven içinde eğlenceli zaman geçirecekleri, kendini geliştirebilecekleri spor alanları, parklar, kurslar, kültürel ve fiziki çalışmalar planlıyoruz. Yatırım projesini ona göre hazırlayacağız. Bir şehrin geleceğinin gençler ve çocuklar üzerine kurulması gerektiği unutulmamalıdır.
Onun mavi deniz gözleri parlıyor hep ufuklardan.
Evet.
Anıt gibi durur sözleri, çıkmıyor hiç akıllardan.